Daha doğrusu.
Yani biz şimdi ben hep bunu söylüyorum.
Niye evlenmedin, niye evlenmediler seninle?
Bazen.
Çağımızda herhalde sorulacak, özellikle e, şehirli pek çok arkadaşımıza yapılacak en ağır hakaretlerden bir tanesi. Bir de bunun başka versiyonu var. Aa, niye çocuğun yok? Ya kardeşim sana ne? Yani her her kadın evlenmek zorunda mı? Her erkek evlenmek zorunda mı? İnsanlar evlenmek istemeyebilir. İnsanlar çocuk yapmak da istemeyebilir. Böyle bir zorunluluk da yok. Fakat işte gördüğünüz gibi sanki bunlar hani sen eğer evlenmezsen senle evlenmek istememişler. Yani sen tercih etmemişsin de evde kalmışsın. Bak bak bak. Ya benim bak bir tane değil onlarca bekar yaşayan, çalışan, çabalayan, ayakta duran, vergisini veren, gayet de güzel hayatlar yaşayan kadın arkadaşlarım var. Hiçbiri evlenmediler. Evlenmeyi de düşünmüyorlar. Fakat işte bu tür şeyler sanki hani bunlar bir gerekçeli gerekçe. Şimdi Meryem Uzerli'nin evlenmeye ne ihtiyacı var? Kadın görüyoruz, izliyoruz hep beraber. Ben